Arkadaşlar, bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi kupa sayımda ve ve Angelo'yu açma sayısı valla sadece on iki sayı kredi kaldı ve sadece iki kupayla Angelo'yu açacağız.
I am the drama.
Şimdi maçımıza giriyoruz. Hadi inşallah kazanırız. Bir de yorumlara kötü şeyler yazıyorsunuz. Onları görüyorum yani. Abartma abartma falan filan. Oğlum yani niye karışırsınız? Ben anlamadım.
Now you see how it's done.
Hüseyin Mert'e niye karışmıyorsunuz? Seni seviyoruz abi yazıyorsunuz onların yorumlarına ama bize geldi mi atıyorsunuz bizi köşeye. Biz de biz de bir gün onlardan olabiliriz. Yani bir de birisi yorumlara öyle bir şey yazmış ki kral abi kral yap. Krallık yaptı adam. Adam vallahi yazmış. Adam sizden daha yirmi dört K yazmış ya. Bak. Oy. Anam gene sıktı. Hadi. Ee, yedik ya iki tane. Abi tamam. Hadi atın ya. Atın golü de kurtulalım. Ee, atamadılar gene.
Now you see how it's done.
Hadi hadi. Hadi bir gol ya. O kadar zor olamaz. Eh sonunda ve Byron attı. Ya şöyle bir sıktım. Abi ya. Engelleseydiniz ya. Ha neyse bu, bu maçı kaybettik. Ama hala var. Ee, kulüpte işte böyle. yedi kişiyiz. Abicim katılmak isteyenler vallahi katılsın. Şu alttaki benim yan hesabım. Bu kardeşim. Crow, Elif Sude, adım Mahmut.
Onlar da arkadaşım. Gelin kulübümüze, sizi de bekleriz. Ve bir maçımızı daha atalım.
Time for trouble.
Ama bu sefer iyi bir karakterle. Aa, gizemli çıktı yanımıza.
Watch out, here I come.
Vallahi şeyi değiştirmişler. Güç liginin neredeyse aynısı olmuş. Güç ligi öldü diyorlar ama yani baktıysanız artık şeyli oldu. Hmm. Allah atamadık ya. Aa, bu da öldü. Yollarından saptırıcı ultili birisimiz yok ya. Niye duvar kıranı almadım ben ya? Görüşmem diye.
Brawn and beauty. I'm too pretty.
Abi bunu da kaybettik ben diyorum.
Watch out, here I come. No way! Have mercy.
Bu maçı da kaybettik ya. Onun kaybetmedik.
Check out my gun. <laughs>
Abi, abi gol geliyor mu? Gene öldü. Abi hemen topa sarılmayacaksın. Biraz can al.
Watch out, here I come. Check out my gun. <laughs>
Abi hadi. Oh, attık. Şimdi hadi gel bakayım. Valla ne zaman öyle pro bir şey söylesem ölüyor.
Time for
Allah yeneceğiz. Yeniyoruz. Allah Allah.
My mommy!
Abi yendik işte, budur abi ya. Oh.
Prime time, baby!
Şimdi yukarıya bakalım.
Time for trouble.
Ve oldu işte. Ve işte Larry ve Lo-, Lowry diyorum.
I am the drama.
Angelo'yu açtık arkadaşlar. yirmi destansıyı açtık. Sadece beşi kaldı. Yeni bir destansımız.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Lola. Onu değiştireyim bir.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
Arkadaşlar hangisi ne açayım? Ash mi? Hank mi? Bibi mi? Lola mı? Seçin. Yorumlara yazın. Bekliyorum. Ve Angelo ile birkaç tur daha atayım. Nerede? Heh.
Finally, some drama. Time to spill the tea.
İşte bizim Angelo'muz. Şimdi bir maça girelim bakalım neler yapıyor. Denedim de. Denedim de. Karşınızdakiler bot ya bot. Vallahi bot çıkıyor bazen.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
Şöyle. Gel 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 gel.
<laughs>
Abi onu da kaçırılmaz yani.
And breathe. You got served.
Abi ya. Kit atamadın. Brawl Pass Plus'ı almışsın ama atamıyorsun.
Leave.
Hadi at ya. Ne bekliyorsun? Oh. Sonunda bir attı.
Oh, breathe in the awesomeness. You're flirting with danger, darling.
Hadi kit. Bak gene atamadı. Valla kit geleneği midir nedir? Kitlerin çoğu atamıyor.
Oh, honey. I can't even.
Heh, böyle atın işte abicim ya.
Victory! Up, up, up. All eyes on me.
İşte.
Urgh, looking for a snack.
Arkadaşlar bugünkü videomuz sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle görüşürüz.